Hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. LGS ve Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki LGS 2023 kısmına artık iyi bir şekilde, ayrıntılı bir şekilde, güzel bir şekilde başladınız biliyorum. Motivasyon kısmınızı da sağlıyorsunuz, güçlüsünüz, kuvvetlisiniz, harikasınız, muhteşem gidiyorsunuz. Öncelikle bu inancınızla arkadaşlar devam etmenizi istiyorum. Çünkü siz o başaranlardan olacaksınız. Gideceksiniz o 2023 LGS sonucundan sonra bakacaksınız o milli eğitimin sonuç kısmına. O liseler kazanıldı. İstediğin o okul geldi. İstediğin o puan geldi. O mutluluk var ya, of, harika bir şeydir. O yüzden de sizler ne yapıyorsunuz? Senenin bu başından itibaren iyi bir şekilde, sağlam bir şekilde, sağlam sağlam en sağlam şeklinde çalışıyorsunuz ve o sonuçlara, o liseler kazanıldı yazıyor musunuz? O liseler kazanılacak mı arkadaşlar? Lütfen yorum kısmına gelin ve deyin ki hocam ne olursa olsun o liseleri kazanacağız diyor musunuz? Hadi bakalım, yorumlarda kesinlikle bekliyorum. O liseleri sizlere kazandırabilmek adına muhteşem şeyler başaracağız. Muhteşem çalışmalar yapacağız. Yapmaya da başladık zaten. Konu anlatıyoruz, soru çözüyoruz, rehberlik yapıyoruz. İşte bilgi yarışması yapıyoruz. İşte canlı yayınlarda beraber çalışmaları yapıyoruz. Yani birçok şeyi beraber yapıyoruz. Tabii ki yeni geldiysen sen de bunları kaçırmamak adına abone olmayı unutma. Tabii ki bizi seviyorsanız, değerli görüyorsanız videolarımızı like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz şimdiden. O zaman başlayalım. Sizin için şöyle bir şey yaptım. 2022 analizlerini aldım. Sonuç analizlerine baktım ve şunu fark ettim. Yani %63'ü, yani öğrencilerin %63'ü 300 puan altı almış. Yani 300 puanı geçememiş. 300'e 300 puanı geçememiş. Peki bu sayı, yani %63'ü kaç kişi oluyor? Onu da hesapladım. Ortalama baktığımızda 1 milyon 31 bin öğrenci girmiş. Ve ben bunların %63'ünü aldığımda 650 bin civarı falan oluyor. Yani sana şunu söylüyorum. LGS 2022'de 650 bin kişi 300 puan altı almış. Bak, 300 puan altı almış. Arkadaşlar bu muazzam bir sayı. Peki biz bugün şunu konuşacağız. Bu öğrenciler neden 306 almış olabilir? Bakın çok büyük bir sayı, 660 bin öğrenci. Arkadaşlar 300'ü geçmek çok zor bir şey değil yani, açıkçası şunu söyleyeyim. 400'leri falan desek tamam eyvallah ama 300 puanı geçememiş bu öğrenciler. Peki bu öğrenciler ne yapmış da bu 300 puanı alamamış? Durumları ne? Neden böyle hatalar yapmış da 300 puanı alamamış? Bunu konuşacağız. Biz çünkü zeki insanlarız. Sizler bu insanların, bu öğrencilerin hata yapmalarını göreceğiz. Hangi hataları yapmışlar onları göreceğiz. Biz bu hataları yapmayarak 300 puanı rahat bir şekilde geçeceğiz. O yüzden ben sizin karşınıza çıktım efendim. Bugün onlarla ilgili konuşacağız. O hataları konuşacağız ve sizlerden de o hataları yapmamanızı isteyeceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu kısımda Sınav anı heyecanı olabilir. Bak çocuk çalışmış olabilir, iyi bir şekilde çalışmıştır ama sınav anı heyecanından, o stresten, o heyecandan yapamamış olabilir. Bu birinci madde. Zaten en önemli madde şu, çalışmamıştır. Yani hiç çalışmamıştır bu çocuk. Ya hocam ben yaparım zaten. Hocam rahat ol ya, benim ölüm 300 yapar diyenleri görüyoruz. Bunların birçoğu zaten 300'ün altında alıyor. Çalışmamış kısımları zaten ya birçoğu çalışmıyor zaten. Bu kısımda tamam. Şimdi sen de eğer bu kısımda tembellik yaparsan şunu anlaşalım. Eğer şunu dersen ki ya hocam ben çalışırım, hocam ben çalışırım daha çok var, hocam çalışırım daha çok var, hocam da çalışırım daha çok var dersen çalışamıyorsun. Zaman çok hızlı ilerliyor. Çalışamadığın için ileriki zaman dilimlerine baktığında aa diyorsun 3 ay kalmış ya, aa diyorsun 4 ay kalmış ya diyorsun. Hani çalışacaktın? Sonra heyecan yapmaya başlıyorsun. Ya ben bunları nasıl yetiştireceğim? Ya şöyle olmuş böyle olmuş diyorsun mesela. O da seni streslendiriyor ve heyecanlandırıyor. Sen onu yetiştiremedikçe, onu düşündükçe işte denemelere giriyorsun. Kötüler kötü geçiyor çünkü sen tamamını yapmamışsın ki, geride bir sürü şey bırakmışsın. Onları tamamlayarak gitmediğin için denemelerin de kötü geliyor. Denemelerinizin kötü gelmesi motivasyonunuzu ve moralinizi kesinlikle bozuyor arkadaşlar. O yüzden biz ne yapıyoruz? Diyoruz ki biz abi şimdiden akıllı bir şekilde çalışacağız, gayret edeceğiz. O kısımda deneme olup o yapamadığımız sorular üzerine gideceğiz ve bu işi bitireceğiz. Arkadaşlar 650 bin kişi. Bakın LGS gerçekten de zor bir sınav. Kolay bir sınav değil. Kazanmak istiyorsak iyi bir şekilde, planlı bir şekilde çalışmak zorundayız. Ek olarak baktığımda tembel olanları görüyorum. Ya hocam ben çalışırım deyip çalışamayıp bu şekilde 306 alanlar var. Ya işte hocam ben işte 500 puan hedefliyorum. Senenin başı için konuşuyorum. Tamam eyvallah çok güzel. Bir iki gün çalışıyor, muhteşem harika. Ondan sonra yavaş yavaş salmaya başlıyor. Yavaş yavaş salmaya başlıyor. Ya bu iş çok zormuş falan diyor. İşte yeni nesil kısımlarına geldiğinde matematik kısmını çözemeyince morali bozuluyor, pes ediyor. Bu kısımda da etkileniyor ve artık zamanla bırakmaya başlıyor. Bakın arkadaşlar bazıları da şunu yaptı. Sene başında çok iyi çalıştılar. 3 ay 4 ay boyunca çok iyi çalıştılar ve 3-4 ay kısmında yorulmaya başlayıp pes etmeye başladılar. Bunu yapanlar da var ha. Adam 3-4 ay çalışmış, 4 ay 4-5 ay sağlam çalışmış, kalmış buraya 3-4 ay, ondan sonra yavaş yavaş bırakıyorlar. O yüzden de bu öğrenciler de başarısız oluyor. Sen ne yapacaksın biliyor musun? Hedefini koydun mu? O hedef doğrultusunda senenin başından ta LGS'nin son saniyesine kadar o çalışmayı bırakmayacaksın.
Çünkü biz şunu biliyoruz. Bırakanlar kaybediyor, bırakanlar kazanamıyor. Sen kazananlardan olmak istiyorsan son ana kadar çalışmak zorundasın. Kolay iş değil bakın. Kesinlikle kolay değil. Zor bir iş ama siz bu zoru başaranlardan olacaksınız. Ben size inanıyorum. Canı gönülden inanıyorum. Siz bu şekilde bu kısımda ilerlerseniz, bu durumda ilerlerseniz muhteşem bir şekilde olacaksınız arkadaşlar. Ve gidip o liseleri zaten kazanacaksınız. 650 binden bahsediyoruz. 2023'te bunların arasına sen de girebilirsin. Eğer girmek istiyorsan tembellik yap. Eğer bu 650 bin içerisine girmek istiyorsan çalışmayı bırak. Eğer 650 bin içerisine gireceğim hocam ben, 300 puanın altına alacağım hocam ben diyorsan stres yapmana gerek yok, heyecan yapmana gerek yok. Rahat ol, sakin ol. Tamam, hiçbir şeye bakmana gerek yok. Zaten alacaksın. Ama şunu diyorsan ki ya hocam ben 650 bin ne ki? Ben bunları geçeceğim hocam, 300 puan almak ne ki? 400'leri, 450'leri, 500'leri hedefliyorum hocam ben. Hedefim yüksek. Ben nitelikli liseye gitmek istiyorum. Kendi geleceğim kısmında kendimi ilerletmek istiyorum. Benim geleceğim çok önemli öğretmenim. Ben bu işi başaracağım diyorsan eğer, sen oturacaksın, planlı bir şekilde, düzenli bir şekilde çalışacaksın. Olmuyor mu? Sabredeceksin. Ben bazı öğrencilerde şunu gördüm ya. Çocuk sabretti, sabretti. Olmuyor hocam, olmuyor. Sabret, eyvallah, matematik kısmı için sabretmek çok önemlidir. Sabretti, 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 sabretti. Son bir ay, 1,5 ay kala patladı yani. Muhteşem bir şekilde ilerledi. O yüzden aranızda vardır. Hocam daha yapamıyorum, hocam şöyle oldu, hocam anlamıyorum, hocam yeni nesil olmuyor falan deyip bu şekilde sıkıntılar yaşayanlar vardır. O yüzden sabretmenizi istiyorum arkadaşlar. O 650 bin içerisinde biz girmeyeceğiz. Biz tembellik yapmayacağız. Stres neden olduğunu söyledim sana. Eğer konularını biriktirirsen, arkada yük bırakırsan streslenirsin, heyecanlanırsın, eksik kalırsın. Eksik kalırsan da kendini o kısımda heyecanlandırırsın. Çünkü düşünürsün. Dersin ki ya benim şu eksiklerim var. Daha ben birinci dönemi tamamen bitirmedim. Eksiklerim var. Hep bu şekilde düşünürsen bu sefer streslenir, heyecanlanırsın. O yüzden biz bu birinci dönem kısmında birçok şeyi halledeceğiz. Birçok şeyi bitireceğiz. Eksik bırakmayacağız. İyi bir şekilde ilerleyeceğiz. Diyorum ya, ben sizler için konu anlatıyorum, soru çözüyorum. Bunlarla beraber ilerleyebilirsin. Ondan sonraki süreçte alırsın bir tane test kitabı. Sonra testleri çözersin. Ondan sonra üzerine bir tık daha büyük seviye test çözersin. Ben sizlere bununla ilgili matematik kısmı için şöyle söyleyeyim. Önerilerde bulunacağım arkadaşlar. Oturacağız beraber öneriler yapacağız. Matematik kısmında, sıralama kısmında, yani ilk kitabı hangi ilk kitabı çözebilirsin? Ondan sonraki hangi kitabı çözebilirsin? Ondan sonraki kitabı nasıl çözebilirsin? Yani bununla ilgili bir sıralama yapacağız ve sen de o sıralamayı takip edersen zaten bu kısımda halletmeyeceğim bir durum olmayacaktır.
Biz sizin yanınızda olacağız. Sizler arkadaşlar o 650 binin içerisine girmeyeceksiniz. Ben biliyorum 2023 kısmı içerisinde yine 2022'ye bir tık benzer olacaktır. O yüzden çok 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 korkmanıza gerek yoktur. İyi bir şekilde temelini oluşturup sakin bir şekilde, düzenli bir şekilde çalışırsan o hedefini gerçekleştirmemen adına hiçbir sıkıntı, hiçbir sorun olacağını sanmıyorum. Ama en önemli şey düzenli ve sonuna kadar pes etmeden gidebilmektir. Ben size burada inanıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Kalbimiz sizlerle efendim, kalbimiz sizlerle. Kendinize tekrardan çok çok iyi bakın. Dediğim gibi bu kısımda ben devamını ettireceğim. Soru çözümlerine, konu çalışımlarına, işte beraber çalışmalara, işte pomodorolardır, bilmem nelerdir. Bunlarla ilgili çok fazla çalışmalar yapacağız. Yani ben sizi hiç bırakmayacağım. 2022 tayfayı hiç bırakmadık. Son ana kadar beraber gittik. Son ana kadar birlikte ilerledik. Sizinle de son ana kadar beraber gideceğiz. Son an kısmında da yine yanınızda olacağız. Ve biz bu işi beraber bitireceğiz. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.